Merhaba arkadaşlar. Şu an sizinle bir ürün tanıtmak istiyorum. Bu ürün Akhisar Solar Enerji tarafından hazırlanmış olan bir güneş paneli, çift lambalık bir enerji çantası diyelim buna. Bu çantada işte bir tane panel var. Çift lambalı bir sistem yapılmış. Pratik bir çözüm. Buradan anahtarını açıyorsunuz. Burada da gene tek lambaları kapatıp açmak için bir buton. Gene ikinci lambayı açmak için bir buton. Şöyle tak çıkar. Şöyle hazır soketli hazırlanmış güneş paneli. Bir tane şarj kontrol cihazı. İçinde aküsü falan olan şöyle kibar, çok güzel bir ürün hazırlanmış. Şöyle bahçede ne bileyim lamba aydınlatma ihtiyacı olanlar için pratik bir çözüm. Burada isteyenler gene cep telefonunu buradan şarj edebilir. Güneş panelini bu şekilde bir soketli, gene buradan güneş paneli takılıyor. Buradan çift lamba, şarj ünitesi. Bu şekilde bir ürün. Güzel bir ürün. İhtiyacı olanlar hiç kendisi fazla zahmete girmeden bu çantayı, enerji çantasını alıp istediği yerde, kampta, bahçe evinde, elektrik olmayan her yerde kullanabilir. Akhisar Solar Enerji. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Çok hoşça kalın.